Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, be, kağıttan bebek evi yapacağız. Aslında ben birazını yapmıştım ama daha yapacak çok yerim var. O yüzden sizlerle birlikte devam etmek istedim. Şimdi kulaklığımı takıp başlıyoruz. İnşallah sesim geliyordur. Hemen başlayalım. Ben size yaptığım kadarını göstereceğim. Ya da hemen gösteriyorum. Bir saniye. İnşallah sesim geliyordur. Hadi başlayalım. Öncelikle bu e, kağıt evimde kullandığım bebeğim. Bunun ev, buna elbise yapamadığım için bu sadece kırmızı elbisesini kullanıyorum. Yatak odası böyle. Burada da Işık'ın bebek evine hoş geldiniz yazıyor. Hemen bakın şöyle. Bunu böyle hem sabah hem gece yapabiliyoruz. Örtüm böyle. Şura, şuradan bantladım en aşağıdan. Burası gardırop, yani giyinme odası gibi bir şey. Şöyle hemen açalım. Bebeğin sadece şapkası var. Başka bir şey yok. Ama ne olur ne olmaz diye burayı da göstereyim. Burası tuvalet. Tuvalette böyle. Tuvalet böyle. Şurası, şurada diş fırçası var. Macunla diş fırçası. Burada tuvalet, klozet var. Burada el yıkadığımız yer. Bir de havlu. Ay havlu diyorum. Halı. Burası, burada da küvet var. Şöyle. Bakın. Bebek işe girebilir. Burada da halı var. Halıyı da bantladım. Sonra burası da mutfak. Hmm.
Ay ben size şu buzdolabını gör.
Alo.
Ay ben çok yer atlamışım.
Ne yapıyorsun?
Burada masa var böyle. İki, iki kişilik.
İyi, oturuyorum.
Bir tane daha bebeğim vardı. Diğer bebeği bulamıyorum. Burada da buzdolabı var.
Sen
Buzdolabında bir tane muz, bir de kola var. Dediğim gibi dün yapmaya başladığım için. Bir de burada mutfak var. Fırının içinde pizza var.
yok hala. Daha hala umudum var yani. İyi de Ankara Gücü ne yaptı?
Burada tava var.
Yani ilk kırk beş dakika oynuyor.
Burada da tencere var.
Ondan sonra rahat rahat gidecek.
Tava. Şimdi
Ya, yarın adamlar adamla başlıyor.
son olarak, aslında son değil, daha yapacak odalarımız var. Burada çamaşır makinesi var. Makinenin içinde şöyle bir delik var. Deliğin içine bir şeyler girebiliyor.
Dört puan yetiyor oğlum Beşiktaş'a.
Burada bir tane masa var.
Adamlar üç maç üç maç.
Masamızın üstüne deterjan ve başka bir şey daha koyacağız.
Üç maç var, bir galibiyet bir beraberlik.
Burada halı var. Böyle.
Şu anda yani sen Fenerbahçe önde olsaydı ne yapıyorsun?
Şimdi buraya başka bir şey yapacağız. Ama e, yatak odasının camını göstermiştim ya.
Yarın yirmi
Orasına e, şununla, şunu şuradaki fırfırıyla bir tane böyle perde gibi bir şey yapacağız.
Parası da gelecek.
Hadi başlayalım. Öncelikle koli bantı var bir tane. Siz normal bant da kullanabilirsiniz. De biz de koli bantı olduğu için ben koli bantı kullanıyorum.
Ee ya.
Ups. Ha, bu gidiyor.
Şey bak ya. Oğlum babana gönderdiğimi sen beğeniyorsun. Sana gönderdiğimi babam beğeniyor.
Ben şunu bir halletmem lazım.
Veya
Şunu biraz daha yakına koyayım.
oğlum o fermuarlı giymiyor mu baban daha ne yapar?
Şöyle. Ee, bunu Banu Boom diye bir tane abladan görmüştüm. Yani Banu abladan. Banu abla çok güzel yapmıştı. Annem dedi ki istersen bir kağıttan yapmayı deneyelim dedi. Olmazsa dedi ondan alırız dedi. Yani ben annem çok beğendi. Dedi ki sen kendin yap dedi. Almaya gerek yok dedi. Ben de tamam dedim zaten. Hem yapmak da hoş. Zaten yapmak da hoşuma gidiyor. O yüzden hiç sesimi de zaten çıkarmadım.
Koli bant kullanmamamız, kullanmamın, kullanmamının sebebi evde koli bantı vardı.
Oğlum ben bugün oraya.
<laughs> Yani sebep yok.
Eskiden olsa çıkartıyordum. S S K kaydı.
Evde koli bantı olduğu için koli bantı kullanıyorum. Hem zaten koli bantları hem daha büyük, daha çok işime geliyor.
E-Devlet'ten alıyorsun.
Mesela normalde normal böyle normal bantlarda bayağı bir zorlanıyorum.
Oğlum E-Devlet'te Türkiye'ye Oğlum vermiyor, kağıdı vermiyor.
Ama işte bu da bazen sorun oluyor.
Sen ismini yazıyorsun.
Çok olmaz.
Şirketin personel listesi var S S K'lı çalışan. Benim orada ismim olduğu için bana çıkıyor liste. Otomatik çıkıyor yani. O kendi elinde çıkartmıyor.
İyi ki şunu koparmışım ya. Bazenleri kendim de seviyorum. Yani böyle şeyler yapmak aslında zaten evde kaldığımız bu süreçlerde yani etkinlik oluyor.
Çok şey ya. O yüzden bir hafta
Çünkü yani evde de yapabileceğimiz şeyler kısıtlı ama yani mesela artık ben bayağı bir şey yapmaya başladım.
ana girişlerde çeviriyorlar zaten.
Mesela yani aklınıza gelebilecek, çocukların yapabileceği, aklınıza gelebilecek her şey.
Mesela iki T'ye girdi. İki T'ye girerken çevirme var.
Bir çocuk mesela ne yapabilir?
Atıyorum Nalili'ye girerken çevirme var. Anladın mı? Aksaray'da.
Yani çok abartmadan ben de bir şeyler yapıyorum.
Ya ben bugün dönüşte dönüşte çevirme vardı ama çevirmedim.
Mesela annemle ne bileyim bizim bahçemiz var evin önünde.
İki telli etrafı geldi. Trafik başladı.
Ortak ama orayı koronadan beri kilitlediler. Ve e, biz arka tarafta olduğumuz için orayı kullanıyoruz. Hiçbir şey de demiyorlar. Zaten güvenlik de gelmiyor. O yüzden biz de orayı kullanıyoruz.
Anlıyorlar bazı şeyleri. Anlamları çevirmiyor.
Şimdi bu bantlama işlemim bitti. Öncelikle bunun şu tül kısmını keseceğim.
Bakayım biraz.
Video biraz uzun olacak ama olsun. YouTube'a yükleyeceğim tabii ki de de. Yani bazenleri uzun oldu diye yüklemiyorum. Bu makasla olmayacak. Diğer makasım nerede? En iyisi mutfak. Mutfak makasını kullanalım. Bakalım o nasıl olacak. İki dakika bekleyin, hemen geliyorum. Evet, getirdim. Yani bence bu işimi görecek. Bu yani bu şey çorap. Çorap kesmiştim, etek yapmıştım abilerime. Ama şu an ama fail olmuştu, yani olmamıştı.
Evet. Şimdi şu kadar koparma işlemini. Koparmayın arkadaşlar. Makasla kesin. Ne gerek var? Bu kadar kopardım. Yani kestim. Şimdi bunu şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle biraz tersten olacak ama. Şuraya şöyle bantlayacağım. Ama e, tabii ki de sizin yaptığınız camın boyutunu bilmem ama ben kendiminkine göre yapacağım. Biraz daha kısa yap, kısaltalım. Makas düştü. Koparmayacağım çünkü koparınca çok kötü olur. Zaten siz de daha demin gördünüz. Hatta şöyle falan ipler. Yani bu video ne kadar olur bilmiyorum ama ben buna bir bantlayayım geleyim. Çünkü video çok, yani bantlamak uzun sürebilir. Evet, boyutunu ayarladım. Şimdi yapıştırıp geliyorum. Bantladım ve çok güzel oldu. Size de böyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani böyle bir çorabınız size olmuyorsa eğer kesin kullanırsınız yani mesela benim gibi. Evet, şu anki işimiz bitti ve çok güzel oldu. Çok beğendim. Şimdi gardıroba neler yapabiliriz? Benim bebeğim böyle olduğu için ona sadece şöyle bir şapka yaptım. Şapkayı da size göstermek istiyorum. Şapkanın yapımını da istiyorsanız şöyle. İstiyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada bu kanalda böyle kolay yapım işleri de olacak. Hiç şüpheniz olmasın. Yani izlememek için bir <laughs> nedeniniz olmayacak. Ama yani siz bilirsiniz. Şimdi bana bir tane ip lazım.
Gelin sizlerle birlikte bir tane deterjan yapalım. Şu anlık şu. Bu arada benim böyle bir defterim vardı. Defteri kullanmıyordum. Artık böyle bir şey oldu. Böyle bir artık bebek evi oldu. Şimdi bu aslında benim şu an yaptığım bebek evi şey, yani nasıl desem, taslak, deneme gibi bir şey. Şöyle. Böyle bir kağıdım var. Benim böyle bir tane defterim vardı. Defterin şurası kopmuştu. Yani şöyle göstereyim. Şu kabuk kopmuştu. Ben de kullanılan sayfaları kestim ama tam ortadan. Sonra böyle kağıtları kullanıyorum yani. Zaten şu anki işim için çok yararlı oluyor. Hemen böyle deterjanımızı çiziyoruz. Şuraya deterjan yazalım. Böyle olmayacak. En iyisi arkaya yapalım. Şöyle. Deterjan nasıl bir şey? Aman şimdi göz kararı bir tane deterjan çiziyoruz. Çizip geliyorum. Şöyle yaptım. Yani toplam büyüklüğü bu kadar oldu yani. Kağıttan bu kadar kullandım. Şu an. Şimdi bunu bantlayacağız. Yani bantla kaplayacağız. Neden bantla kaplayacağız? Çünkü e, yani çift taraflı bant yapacağım bununla. Ki onu da sizlere nasıl yaptığımı da göstereceğim. O yüzden kopmasın diye kullanacağız tabii ki de bebek evimizde. Kopmasın diye yapıyoruz. Hemen bantımızı da kesiyoruz. Bant böyle şeyler için ne kadar küçük olursa o kadar iyi. Şimdi hemen nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Bantımızı aldık. Böyle bir tane, şöyle göstereyim, şu kadar bant. Şimdi bakın. Evet. Bunu ön yüzü banta gelecek şekilde koyuyorum.
Yanında o bir tane resim var ha.
Sonra ortadan şöyle
İnternette var ya.
Yok, telefon almış.
Evet, bakın aynı böyle oldu. Arkasından da kapladık. Şimdi çift taraflı bant yapımına geçebiliriz.
Maç oynanıyor ha şu an. Böyle falan yok mu?
Şimdi bantımız böyle ya. Bakın. Şimdi bir tarafını böyle yapıyoruz. Bir tarafını yok, tam tersi. Şimdi size gelen taraf bantın yapışmayan taraf. Bakın. Bir tanesini böyle, bir tanesini böyle yapıyoruz. Bakın hazır. Tabağında bakın. Şimdi böyle ya. Sonra bunun bunu alıyoruz. Bebek evimizi alıyoruz. Sonra masamıza bu çift taraflı bantı koyuyoruz. Sonra yaptığımız deterjanımızı koyuyoruz. Bakın hiçbir zarar görmeden çıkıyor. Biraz daha bant lazım size. Şey için, deterjan için. <gasps> Sakın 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 sakın. Şöyle bir tane ağırlık koymam lazım. Bir tane makas. Bir makasımızı alıyoruz. Bu arada arkadaşlar böyle makas kullanımları falan, yani makas kullanımları kullanın tabii ki de, makas kullanmayın demiyorum. Ama böyle bizim yaşımıza göre olanları kullanın. Ben benim şu mavi makasım kesmiyor. Ciddiyim, kesmiyor. Kesmediği için yapıyorum. Yani yoksa siz sakın yapmayın.
Şimdi şunu şöyle hemen. Evet, hazır. Sırada yapacağımız şey, şunun lastiğini kullanacağız. Şöyle. Aha.
Neydin ne oldun diyordu. O zamanlarda ben antrenmanlara gidiyordum. Aynı futbol zamanları.
Heh. Tamam. Buradaki ipi alıyorum. Bakın, bildiğiniz normal ip. Şimdi çamaşır odamızdaki buraya bunu yapıştırıyoruz. Evet, yine bu makasımızla buraya ağırlık yapıyoruz. Çünkü iki tane bant keseceğiz. Yani iki, iki parça bant. Bantımızı açıyoruz. Buradaki bantı çıkaralım. Yapışmış. Eşit olması için eşit oldu. Şimdi bu bantımızı tekrardan buraya koyuyoruz. Sonra işimize illaki yarayacak. Şimdi normal bir şekilde koyuyorum bantımızı. Zaten bir yapınca diğer yer kolay. Çünkü yok, çok stres, stres oluyor insan. Bakın şimdi diğer yer için, diğer yer aslında ilk yer daha kolay ama inceltmemiz lazım. Yoksa olmayacak bu.
Heh. Evet. Çamaşır askılığımız da hazır. Çok güzel oldu. Of, yarım saat. Neyse arkadaşlar. Bu kadar, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.